Kanser, adı bile anıldığında insanı sarsan çağımızın en ciddi hastalıklarından. Hastalığın birbirinden çok farklı türleri var. Bilim adamları problemin üstesinden gelmek için büyük çaba sarf ediyorlar. İşte onlardan biri de onkoterapi. Uygulama Amerika ve İngiltere'den sonra şimdi de Türkiye'de gerçekleştiriliyor.
Kanser hastası bizden temas kurduğu andan itibaren biz kanser hastasının öyküsüne önce bakıyoruz. Fiziksel tahribatını ölçtükten sonra onkologlarımız tarafından hastanın kendi onkoloğuyla irtibat kurularak paralel bir terapi ve tedavi boyutunu hasta üzerinde açıyoruz.
Onkoterapi bir ekip çalışması. Ekipte onkolog, yaşam koçu, din görevlisi, psikiyatr, diyetisyen gibi 13 farklı alanda uzman var.
Hastanın vücuttaki tahribat oranı, metastaz yapıp yapmadığı incelendikten sonra mutfak ekibinde bulunan onkolog, onkoloji hemşiresi, sosyal hizmet uzmanı, psikoonkoterapistlerimizin hazırladıkları tabloyla hem hastaya hem hasta yakınına çok süratli bir yaşam bağı geliştirme ve direnç kazandırma tedavisini uygulamaya başlıyoruz.
Türkiye'nin 7 bölgesinde 26 üniversitede uygulanan tedavi Sağlık Bakanlığı tarafından da destekleniyor. Uygulama yıl sonuna kadar 81 ilde de uygulanacak.
Onkoterapi 81 ilde 2011'in 31 Aralık'ına kadar konuşlandırmasını tamamlamış olacağız. Ama bu hastalık beklemez. Bu hastalık biraz sabır hastalığıdır. Ama çözümü inançla gerçekleştiriliyor.
Terapinin farklı farklı bölümleri var. Örneğin bu akşam Süleymaniye Camii'nde bir program var.
Akşam saat 20'de Süleymaniye Camisi'nde meleklerle diz dize oturulacak ve rahmet kapılarına yakarış başlayacak. Kanserden hayatını kaybetmiş insanlarımız için Mevlid-i Şerif, kanser hastalığıyla mücadele eden hastalarımız için de dua gecesi tertipledik.
Murat Çuhadar, onkoterapi ile şimdiye kadar 800 hastanın tedavi edildiğini söylüyor.
Bugüne kadar yaptığımız altyapı çalışmasında ortalama 800 hasta üzerinde uygulama yaptık ve %92 gibi çok önemli bir oranda başarı elde ettik ki.